Döşemealtı'nda etkili olan dolu ve yağış, ilçede tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşları zor durumda bıraktı. Felaketin ilk gününden itibaren sahada olan Yeniköy Mahalle Muhtarı Ahmet Kıvrak, doludan zarar gören üreticileri yalnız bırakmadı. Şiddetli dolu ve yağışla birlikte birçok ekili tarım arazisi sular altında kaldı. Hayvan yetiştiricilerinin yem ve samanları kullanılamaz hale geldi. Yeniköy Mahalle Muhtarı Ahmet Kıvrak, mahallede zarar gören tarım arazileri için Antalya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na resmi başvuruda bulunarak ekipleri bölgeye davet etti. Yapılan incelemelerde drone çekimleriyle doludan etkilenen alanlar kayıt altına alındı, zarar tespit tutanakları düzenlendi, gübre ve tarımsal destek başvuruları yapıldı. Aynı zamanda küçükbaş hayvan yetiştiricilerinin dolu nedeniyle zarar gören yem ve samanlarındaki kayıplar raporlandı. 4 Şubat Çarşamba günü İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne de resmi müracaatta bulunan Muhtar Kıvrak, iki kurumla eş zamanlı yürütülen çalışmalarla üreticilerin desteklerden faydalanabilmesi için süreci yakından takip etti. Mahalle Muhtarı Ahmet Kıvrak, "Vatandaşımızın zor gününde yanında olmak bizim asli görevimizdir. Çiftçimizin ve üreticimizin hakkını alana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz," dedi.